Berrin! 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 Berrin kızım nereye? Berrin ne oldu kızım nereye?
Bir şey olmadı. Sen nereye böyle?
Ben çarşıya gidiyorum. Osman'ın yanına televizyon alacağız.
Sonunda istediği olmuş.
Berrin ne oldu kızım? Neyin var? Ha?
Anne, Ahmet dönmüş. Dönmüş o.
Gördün mü?
Bugün sendikada bir toplantıda karşılaştık. Anne ne yapacağım ben?
Topla kendini. Hakan seni böyle görmesin kızım.
Uf, Hakan bugün beni yemeğe çıkaracaktı. Ben ne yapacağım bu kafayla nasıl gideceğim oraya?
Kendini toplayacaksın. Kocanla yemeğe gideceksin. Kafana da başka türlü şeylerin üşüşmesine izin vermeyeceksin. Tamam mı?
Allah'a ısmarladık anne.
Berrin, ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, Kiraz! Biz çıkıyoruz.
Karnı acıkmıştır. Mamasını yedirir, uyutursun olur mu?
Siz merak etmeyin Berrin Hanım.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away.
Dans edelim mi?
Bilmem.
Wonder this time
İstiyor musun?
Çok istiyorum.
where she's gone.
Peki.
Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. And I know, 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 I I know, I know, I, I know, I know, I know, I know, I know, I know, I know. Hey, I to live the thing alone, but ain't no sunshine when
Neyin var Berrin? Ben mutlu olursun, hoşuna gider diye seni buraya getirdim ama hiç konuşmuyorsun.
Özür dilerim. Senin suçun değil.
Canını sıkan ne?
Ain't no sunshine
Berrin ne oluyor Allah aşkına? Ne oluyor Berrin?
Gidelim buradan.
Anytime she goes away. Anytime she goes away.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.